Baba, Kur'an-ı Kerim'i ve mütevatir hadisleri inkar eden dinden çıkarken meşhur ve ahad hadisleri inkar eden için neden dinden çıktı diyemiyoruz?
Oğlum tevatür haber neydi? Yalan söylemesi mümkün olmayan bir topluluktan gelen haber demekti, değil mi? Yani tarihteki şahsiyetlerin varlığı gibi veya hiç gitmediğimiz bir yerin varlığı gibi. Malum biz maalesef ülke dışına hiç çıkmadık. Fakat Amerika diye bir yerin olduğundan hiç şüphe etmiyoruz, değil mi? O kadar farklı kişilerden duyduk ki Amerika diye bir yerin var olduğunu. Duyduğumuz bu kadar farklı kişi bir araya toplanıp bize hiç var olmayan Amerika diye bir yerin var olduğuna dair yalan söylemiş olamaz, değil mi? Ya da tarihte Fatih Sultan Mehmet diye var olmayan birini varmış gibi bize aktarmış olamazlar. Milyonlarca farklı kişinin böyle bir yalan söylemek için toplanmış olması, anlaşmış olması mümkün değil. İşte Kur'an-ı Kerim ve tevatür hadisler bize böyle yalan söyleme ihtimali bulunmayan bir topluluk tarafından gelmiş olanlardır. Bu topluluğun yalan söylememe ihtimali onların dürüstlüğünden kaynaklanmıyor, dikkat ettiysen. Onlar o kadar çok, o kadar farklı kişilerden oluşan bir topluluk ki akıl onca kişinin toplanıp böyle bir yalan söylemesine ihtimal vermiyor. İşte bu sebepledir ki Kur'an-ı Kerim'i ve mütevatir hadisleri inkar edenler Allah'ı, onun kitabını ve Peygamber Efendimiz'i inkar ettiği için dinden çıkmış olurlar. Fakat ehad ya da meşhur hadisleri inkar edenlerde durum böyle değil. Burada insanlar bu hadisi inkar ettiğinde Peygamber Efendimiz'i inkar etmiş olmuyorlar. Bu hadisi rivayet eden raviyi inkar etmiş oluyorlar. Yani Peygamber Efendimiz bir kimseyle yalnızken bir hadis-i şerif buyuruyor. Bu kişi Peygamber Efendimiz'den duyduğu bu hadisi rivayet ediyor. Bu hadisi inkar eden kişi o hadisi rivayet eden kişiyi reddettiği için Peygamber Efendimiz'i yalanlamış olmaz. Nitekim bu bir kişi ne kadar dürüst biri bile olsa akıl onun yalan söylememesini garanti olarak görmüyor. Bu rivayet eden bir kişi peygamber olmadığı için ve peygamber olmayan her kim olursa olsun yalan söyleme potansiyeli bulunduğu için bu hadisi inkar eden kafir oldu diyemeyiz. Fakat biz Peygamber Efendimizin ashabının adil olduğuna, yalan söylemediğine inanır ve onlar bir kişi bile olsa onlardan gelen hadislere inanır, onlarla amel ederiz. Sadece meşhur ve ahad hadisleri inkar edenler için küfre düştü diyemeyiz. Bunu iyi ayırt etmek gerekir.